VR ve NerveGear. VR oyunlarının son zamanlardaki üstün gelişmiş teknolojiyle gelmeleri daha öncesinde yaptığım 2024 yılında NerveGear'ın geleceğini ilgilendiren videonun içerdiği bilgilerin gerçekliğini fazlasıyla doğrulamaya yetiyor. Bu video 4 konudan oluşacak. Bu konular Hitman 3'ün VR versiyonu, Türkiye'de VR ve NerveGear, Sword Art Online ve Sword Art Online MMORPG'sinin kendini NerveGear'a saklıyor olması ve bunun hakkında bilgiler. Ayrıca videonun SAO ve NerveGear bölümünde Asuna da videoya konuk olacak. Kendisi webcam de açacak. Onu da ilk defa görebilirsiniz. İnternetin mi gitti? Hasna! Soka. Hasna. O zaman önce Hitman 3'ten başlayalım. Hitman 3 bilgisayar tarafına normal yani klasik bir Hitman oyunu olarak gelse de PlayStation tarafına çağ açacak bir VR oyunu olarak geldi. Şu an izlediğiniz fragman zaten VR teknolojisinin ne kadar ileri safhaya gelmiş olduğunu gösteriyor. Peki nedir bu VR? VR, Virtual Reality yani R, arttırılmış gerçeklik olarak biliniyor. VR oyunları da oyunları daha gerçekçi kılmak açısından oyuncuyu dışarıdan oynatmak yerine bizzat oyuna dahil etmeye amaçlayan sistem yani teknolojidir. Bundan yıllar önce çıkmış olan VR oyunlarında da bunu kısmen yaşamış olsak da şu anki VR oyunları oldukça arttırılmış gerçekliğin anlamını bizlere yaşatıyorlar. Hatta Türk geliştiriciler tarafından yapılan ilk VR oyunu hakkında da video yaptım. Hitman 3 çok büyük bir firma yani Square Enix tarafından yapıldığı için VR bölümü konusunda zaten üstüne şu an su dökülemez. Bizim oyunu başa baş bu yapımla kıyaslamak çok doğru değil. Ama illa bir kıyas yapacak olursak ülkemizin de bu konuda ne kadar gelişmiş olduğu ile ilgili Hitman 3'e VR konusunda 10 üzerinden 10 veriyorsak kendi yapımımız olan ilk VR oyunumuza yani Breathe Alive 10 üzerinden 7 gibi bir puan verebiliriz. Daha önce hiçbir VR oyununun yapımını da geçelim. Yapım aşamasında rol bile oynamayan bir ülke bağımsız bir yapımcı ile çok kaliteli bir VR oyunu ortaya koyuyor sonuçta. Ki izlediğimiz videolar ve fragmanlar da oyunun ne kadar kaliteli bir yapım olduğunu doğruluyor. Sword Art Online neden bilgisayar tarafında açık dünya çok oyunculu bir rol yapma oyununa yani bir MMORPG'ye sahip değil? Çünkü
Bu arada sen çok şanslısın. Çünkü Kirito gibi bir kişiye sahipsin. Asıl o çok şanslı. Aa, sen de mi buradaydın?
Aa Egil, Egil nasılsın?
Peki.
Kız sizlere benim nasıl olduğumda ne yapıyorsunuz? Duvarın içinden mi geçeceğim dedi o.
Evet, öyle dedi.
Netflix, Netflix. Oha.
Oo.
Ah, kolay gelsin Lifa.
Merhaba Sugu.
Ah, Klein. Klein. Oo, Kirito. Asuna. Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Aa, manita arıyorum da bulamadım Kirito. <laughs> Manita yok. <laughs> Tabii ki şaka. Tabii ki nedenler bunlar değil. Sword Art Online, Bandai Namco gibi köklü bir firma tarafından birçok oyunla video oyun sektöründe isminden bahsettirdi. Bu oyunların bilgisayar tarafında türü genel olarak JRPG yani Japon rol yapma oyunlarıydı. Bu oyunlar genelde Sword Art Online mangasından birçok öğe de içeriyordu. İlk oyununda 25. kattan sonra oyunun bitmemesi, Kirito'nun ve Asuna'nın ölmeden Heathcliff'i yenmesi, Shino'nun GGO'da değil de bu dünyada yani Aincrad'da mızrak kullanan bir karakter olması, daha sonra peri dünyasında yaşamamız, RFM Online'ın büyülü dünyasını daha da yakından tanımamız için Lost Song yapımı ve sonrasında yeniden Aincrad'ın doluşuna şahitlik ettiğimiz Hollow Realization geldi. Hollow Realization akıcılık konusunda diğer yapımlardan çok daha iyiydi. Oynattırıyordu yani oyun kendini. Ama bunlar bize yetmiyordu. Biz hala gerçek anlamda Sword Art Online içerikli bir MMORPG istiyorduk bilgisayarda. Biz bu istekle yanıp tutuşurken Alicization sezonunu konu alan gayet de kaliteli bir yapım olan Sword Art Online Alicization Lycoris geldi. Bu da bilgisayar ve konsollar için gelen yeni bir JRPG oyunuydu. E abi nerede bu MMORPG? Hakkını yemeyelim. Mobil platformlarda çok sağlam MMORPG oyunları var Sword Art Online'ın. Defalarca oynayıp kanalda birçok içeriğini yaptığım Sword Art Online Integral Factor, beta testi çıkmadan önce ülkede sadece benim tanıttığım ve aynı şekilde beta testine de ülkemizden sadece benim katıldığım Black Swordsman Ace oyunları gerçek anlamda eşi benzeri bulunmayan Sword Art Online MMORPG oyunlarıdır. Hem Sword Art Online hem de mobil için. Fakat konu bilgisayara geldiğinde, bilgisayar ve konsol platformlarına geldiğinde yapımcılar şunu söylüyor MMORPG için. Sword Art Online MMORPG dalı altında NerveGear ile birlikte gelecek ve bu olayın 2024 yılında gerçekleşeceğini söylüyorlar. İnsanlar için bu inanması zor bir başlangıç olsa da VR sisteminin ve teknolojisinin ne kadar gelişmiş olduğunu az önceki örneklerde gördük. PlayStation'ın da kendi içinde gelişimi, Xbox ve diğer konsolların da ne kadar yenilikçi olduklarını, bilgisayar tarafında RTX 3090'ların şimdiden çıktığını ve birçok şeyi gördük. Sizce son zamanlarda, son yıllarda her şey çok hızlı gelişmedi mi? Teknoloji açısından, oyun sektörü açısından. Biz mesela 2000 serisinin tadına bile bakmadan 3000'ler çıkmaya başladı. Bu hani bir şeylerin altyapısı değil mi sizce? Çünkü VR sistemi için güçlü sistemler lazım. VR sistemine oturtmak için altyapısının da güçlü olması lazım. Ekran kartı, işlemci ve benzeri gibi. Sword Art Online'ın Ordinary Scale filminde gördüğümüz Yuna isimli sanal konser veren karakterlerin bile gerçek anlamda örnekleri ortaya çıkmaya başladı. Bunu televizyonda, haberlerde de bizzat kendim izledim. Doğu ülkelerinde bu işin gerçekleşmeye başladığını, hatta ta Doğu ülkelerine gitmeyelim, biraz yakına bakalım. League of Legends Dünya Kupa finallerinde bile sanal LoL karakterlerinin gerçeği aratmayan konserlerini gördük değil mi? Peki ilk Sword Art Online MMORPG'sini deneyimleyeceğimiz NerveGear'a birazcık değinelim. Evet Buse, öncelikle hoş geldin. Buraları kesmeyeceğim bu arada gülsen bile, o yüzden haberin olsun.
Bir dakika, buraları kesme Ben oynamıyorum. Bana ne, konuşmuyorum.
<laughs> NerveGear'ın çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü son zamanlarda VR oyunlarının tanıtımlarını falan görüyoruz. Ülkemizde de VR oyunları çıkmaya başladı. Peki NerveGear gelirse ve SAO, ilk SAO oyunu, ilk Open World açık dünya bilgisayar üzerine SAO oyunu NerveGear'la gelirse ne hissedersin? Yani çok büyük bir Sword Art Online hayranısın. Asuna'yı çok seviyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim, NerveGear'ın hepimiz pahalı olacağını biliyoruz açıkçası. Özellikle ülkemiz açısından hani ekonomi falan onlara girmeyeyim aslında. Şöyle söyleyeyim, Asuna'yı çok seviyorum. Kendimi ona benzettiğim için ve seninle birlikte o ortamda bulunabileceğim için ben açıkçası çok mutlu olurum. Hani gerçek dünyadan daha çok seviyorum sanal dünyayı ve kendimi oraya aitmiş gibi hissediyorum. O yüzden çok mutlu olurum.
Evet, bu konuda düşüncelerimiz aynı. Şimdi vergiler birazcık düştü. Belki NerveGear çıktığı zaman SAO hayranları ya da o dünyaya daha çok içine girmek için, o dünyayı benimsemek için oyuncular hani bir şekilde çalışıp para kazanıp alabilir. Ama Sword Art Online bu zamana kadar kesinlikle bilgisayar üzerinde açık dünya online bir oyun çıkarmadı. Mobilde oynadık. Integral Factory birlikte oynadık. Black Swordsman Ace gelecek. Bu tarz mobilde bir sürü oyunu var. Ama bilgisayar üzerinde daha önce hiç Sword Art Online'ın online bir oyununu görmedik. Ve Sword Art Online Begin diye, yani başlangıç diye VR'a ilk oyun çıkacak ve bunun da denemeleri Japonya'da yapıldı. Hatta benim videom vardı bununla ilgili, izlemişsindir belki. Şimdi sen nasıl bir kralsın ya?
Hepsini izliyorum.
Kraliçesin nasıl?
<laughs>
<laughs>
Kral dedi bana.
Ben açıkçası bununla ilgili çok heyecanlıyım ve gerçekten beklediğim bir olay. Hani VR'ı bekliyorum. Sence hangi yılda VR çıkış yapacak? Hani NerveGear daha doğrusu VR var da NerveGear hangi yılda sence çıkış yapacak? Şu yıl çıkış yapacak diyebiliyor musun?
Bence bu yıl çıkacağını açıkçası düşünmüyorum.
Bu yıl bence de çık.
2022 değil, 2023 olabilir ya bence.
Ben 2024-2025 arası düşünüyorum açıkçası.
Neden? Neden?
Ya şimdi zaten bu işlerin ilerleyiş süreci hani insanlar ofislerinde çalışarak yaptığı, gerçekleştiği çalışmalar sonucunda hızlanıyordu ama şimdi pandeminin falan araya girmesi zaten birçok oyun firmasını yavaşlattı.
<laughs>
Animeler bile baktığın zaman yeni sezonları hani gelmiyor, bekletiyorlar. Bence bu VR konusunda da NerveGear konusunda da etkilidir. Belki 2023-2024 beklenilen tarihte ama 2025'e de sarkabilir diye düşünüyorum ben pandemiden dolayı. Ne gülüyorsun? <laughs> Fiyatı ne kadar olacak sence ülkemizde?
Niye güldüm onu söyleyeyim mi bir?
Hı, hı.
Çok tatlış olduğun için.
Sana çekmiş. Fiyatı sence ne kadar olacak Türkiye'de?
Oo, fiyatı. Var böyle bir yüksek fiyat.
Mesela
Mesela ne kadar? Hiç böyle düşünmemiştim ama. Niye öyle bak?
bir fiyat şey yap kafanda. Ben söyleyeyim, bence 15 bini var.
Öyle miymiş?
Bence 15 bini var. Öyle miymiş bilmiyorum. Ben tahminim.
Daha fazla da olabilir bence ya.
Yok yok, sanmam. Daha fazla olmaz ya.
Ha, dolar falan yükselirse ben görürüm seni.
Yükselmesin artık.
<laughs>
Gözünüzü seveyim, yükselmesin artık. İyi o zaman. Videonun bu bölümüne dahil olduğun için çok teşekkür ediyorum Asuna. Yuki Asuna.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Ne demek, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Bay bay.
Bye bye. Herkesin sanal dünyada bir amacı olacaktır. Zaten çoğu MMORPG oyuncusu ya da çok fazla oyun oynayan kitle oyun dünyasını gerçek dünyadan daha çok seviyordur eminim. Peki bizim bu sanal dünyadaki hedeflerimiz ne olacak? Orada bizi neler bekliyor? Veya biz o dünyada ne bulmak istiyoruz? Aslında Sword Art Online oyununda, yani daha doğrusu bu oyunla nasıl buluştun? Bu oyuna nasıl başladın?
Ailemle sürekli sorunlar yaşadım ve kafamı dağıtmak istedim. Böyle bu ortamı görmek istedim ve NerveGear aldım. Ve sonra senin gibi bir insanla tanıştım ve çok fazla arkadaşım oldu.
Bu ilk haberi öğrendiğinde, hani oyundan çıkış olaylarının olmadığını öğrendiğinde ne hissettin?
Aslında ilk başlarda korktum ama seni tanıdıktan sonra bütün korkularımı yendim. Peki sen?
Ben zaten küçük yaştan beri MMORPG oyunlarını çok seviyordum ve böyle bir oyunu keşfetmeden olmazdı. Sonuçta buranın kocaman bir dünyası var. Daha sonra bu dünyaya girip kendi dünyamı, yani seni buldum.
<laughs> Kirito-kun.
Aa, Asna.
<laughs>